Manisa'nın otuz yıllık kanayan yarası olan imar sorunu sonunda Manisa'da kangrene döndü. Güzelyurt bölgesinde çevre yolunun da bulunduğu alanda beyaz bölge olarak bırakılan, yani beyaz alan olarak bırakılan e, arsalardaki hak sahiplerinin belediye tarafından kurulan şirketlerce sizin aslında bir imarınız yok ama bizimle anlaşırsanız size imar çalışması yapacağız, size buradan şu kadar hak vereceğiz denilerek kendileriyle anlaşmaya zorlandıkları iddia edildi.
Senin arsana imar veririz ama inşaatını bize verirsen, arsanı bize verirsen senin imarını bu hale getiririz. Şirketin verdiği arsaların projelerini kimler yapıyor? Bu arsalar kimlere veriliyor? Bunun yerine yandaşlara bu arsaları e, pay etmek hem arsa sahibini köşeye sıkıştırıp mağdur durumunda bırakıyorlar, e, hem de e, yandaş müteahhitler buralardan nemalanıyorlar. İlk başta bir bölü beş binlik ve binlik planlarla bir revizyon imar planı hazırlandı Manisa'da. Bu Manisa'mız için olmazsa olmaz olan bir plandı. Biz de bunun için her zaman hem Mimarlar Odası olarak e, hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, İmar Komisyonu üyesi olarak her zaman için paydaşı olmak için mücadele verdik. Tabi bu sırada Büyükşehir hiçbir zaman kapılarını bize açmadı. Bu planı her zaman için e, gizli tuttular ve öğrenmek için de biz bayağı yoğun çabalar sarf ettik. En sonunda karşımıza bir bir bölü beş binlik ana kararların alındığı planlarla bir sunum e, hazırladılar bize. Bu sunumlarda da gördük ki e, bazı gelişmeye açık alanlar var. Bu alanlar içerisinde tarım alanları, sulak tarım arazileri e, ve bazı alanlarda kentsel dönüşüm olarak bırakılmış beyaz bölgeler var. E, biz de Manisa e, İzmir Mimarlar Odası e, ve şehir plancıları olarak da bu plana bazı davalar açmıştık. Bu davalar neticelendirmeden Büyükşehir Belediyesi, Şehzadeler ve Yunus Emre'de ortak şirketler kurarak bir bölü binlik planları hazırlamaya başladılar ve bu şirketler aracılığıyla bu bir bölü binliğe dayanarak bazı parselleri e, müteahhitlere de verdiler. E, daha sonra bizim Mimarlar Odası ve şehir plancılarıyla açtığımız dava sonuca ulaştı ve sonuçta bu bir bölü beş binlik alanlarda tarım alanlarının kullanıldığı ve bu planın uygun olmadığı yönelik bir davada yürütmeyi durdurma kararı alındı. Şu anda e, o kadar çaba sarf edilen bir bölü beş binlik ve binlik planların hepsi boşa gitti. Geçen Ağustos Büyükşehir Meclisi'nde de e, beş binlik üzerine belirli revizyonlar yaparak e, tekrardan bu beş binlik ve binlik planları hayata döndürmeye yönelik bir çalışma yapıldı. E, ama bu çalışmada görülüyor ki asıl davaya konu olan tarım arazilerine, sulak tarım arazileriyle ilgili herhangi bir değişiklik yapılmadı. Bundan dolayı e, bizim odamız ve e, Şehir Plancıları Odası tekrar bir dava hazırlığında bulunuyorlar.
Bunların çözüme kavuşmadan aslında bu şekilde ben yaptım oldu e, denmesi sonucunda aslında Manisa e, bunları yaşıyor ve oluşması gereken imar planı bir türlü bu yüzden dolayı oluşmuyor ve halkımız da gerçekten mağdur oluyor. Bunun yansımasını da ev kiralarının artışında, ev satışlarının artışında da görüyoruz. E, bunu aslında ortak paydaşlarla bir masada toplanıp e, bir tarafta belediyeler, diğer tarafta sivil toplum kuruluşları, e, akademik odalar olarak aslında bunların hepsi çözülebilirdi. Ama böyle bir çözüm yerine yalnızca Büyükşehir Belediyesi kendi paydaşlarıyla hazırladığı planların neticesinde de halkımız aslında mağdur oluyor. Şimdi şöyle şeyler görüyoruz. Şehzadelerle Yunus Emre belediyeleriyle ortak birer tane şirket kurdular. Bu şirket aracılığıyla arsa pazarlığı yapıp e, ve e, bunlara duyumlara dayanarak söylüyorum. İşte senin arsana imar veririz ama inşaatını bize verirsen, arsanı bize verirsen senin imarını bu hale getiririz şeklinde e, çok çirkin duyumlar oluşmaya başladı piyasada. Ve Şehzadeler Belediyesi buna paydaş olmak istemedi ve şu anki Büyükşehir'le birlikte hazırladığı şirketi feshettiler. Ama Yunus Emre Belediyesi tekrardan e, Büyükşehir'le birlikte bu faaliyetleri sürdürüyor. Bakın, bu devran döner ama yapılanlar asla unutulmaz. Şimdi bu e, şirketin verdiği arsaların projelerini kimler yapıyor? Bu arsalar kimlere veriliyor? Bu arsalara kimler imza atıyor? Açık arttırma ile birlikte yaparsınız. Müteahhitler girer bu e, ihaleye. Bu ihalede en çok pay sahibi olan müteahhite de bu işi verebilirdiniz. Bunun yerine yandaşlara bu arsaları e, pay etmek hem arsa, arsa sahibini köşeye sıkıştırıp mağdur durumunda bırakıyorlar. E, hem de e, yandaş müteahhitler buralardan nemalanıyorlar. Güzelyurt Mahallesi arasında kalan Karaçay bölgesi. Şu bölge, yani arıtmanın olduğu kısım. Burası bir bölü beş binlik planda beyaz alan, yani kentsel dönüşüme açık alan olarak bırakılmış bir alandı. Ee, biz o zaman da planları incelerken bunun gibi Manisa'da başka yerler de var. Ee, beyaz alan olarak bırakılan galericiler sitesi, tekstilciler sitesi, bunlara verebileceğim örneklerden. Neden bunların böyle bırakıldığını araştırıp sormuştuk. Bunlar ileride şehrin büyümesine yönelik alanlar olarak bırakıldığı söylenmişti bize. Ama şu anda şunu görüyoruz. Bu Karaçay bölgesi çok kıymetli, güzel bir bölge. Buradaki arsa sahiplerine şu deniyor. Sizin bir imar uygulamanız aslında yok. Ama arsanız bizim şirketlerimizle anlaşırsanız biz buraya bir imar çalışması yapacağız ve size şu kadar pay vereceğiz deyip aslında buradaki bu kadar güzel arsa sahiplerini bir köşeye sıkıştırıyorlar. Halbuki burada yapılması gereken şuydu. Bu beş binlik ve beş binlik ve binlik planlar tasarlanırken bu beyaz dediğimiz alanlar da bunun içerisine dahil edilseydi Buradaki arsa sahibi şunu bilecekti. Benim burada bin metrekare arsam var, emsalim şu, bana şu kadar daire çıkıyor deyip eli serbest olup başka müteahhitlerle anlaşabilirlerdi. Ama e, bu yapılan çalışmada tamamen Büyükşehir Belediyesi ile Yunus Emre şirketinin inisiyatifinde bırakılmış bir arsa sahiplerinin mağduriyeti var aslında burada. E, kişilere deniyor ki bizle anlaşın, biz size buraya imar getirelim. Bizle anlaşmazsanız sizin imarınız yok. Böyle bir belediyecilik anlayışı olamaz. Belediye herkese eşit mesafede olmak zorundadır. Böyle bir imar planı yapıyorsanız bu e, ve Manisa çevre yoluyla sınırlandırıyorsunuz bu imar planını. Bu imar planının altında kalan bu alanı da bu şekilde değerlendiriyorsunuz.